Ünlü Alman düşünür Goethe bir sözünde diyor ki, neyi yapabiliyorsanız ya da yapabileceğinizi hayal ediyorsanız hemen başlayın. Çünkü cesaret içinde zeka, güç ve sihir barındırır. Aslında değerli dostlar, biraz önce söylediğim söz ilk okuduğum zaman beni çok etkiledi ve uzun yıllar duvarımda asılı kaldı. Ama o sırada hiçbir şey o duvarda yazılı olduğu gibi olmadı. Sonra kızdım bu söze. Söktüm duvarımdan, yırttım attım. Çünkü artık bana bu söz içi boş bir motivasyon sözü olarak gelmeye başlamıştı. Ortada sihir falan yoktu. Sahip olmak istediğim ve bana dokunmasını istediğim sihirli değnek de yoktu. Aradan epey bir zaman geçtikten sonra düşündüm. Acaba nerede bir hata ya da yanlış yapıyordum diye. İşin gerçeği sevgili dostlar, cesaret ile başladığım birçok şeyi korku nedeniyle ertelediğimi ya da vazgeçtiğimi gördüm. Böylece korku enerjisinin sihri yok ettiğini hissettim. Buna aslında azalan niyet kanunu deniliyor. Bir hayaliniz, bir hedefiniz, güçlü bir isteğiniz var diyelim. Ama onu elde etmek için yaptığınız tek şey her gün onu ertelemek. Ya da onu elde etmek için bir adım atıyorsunuz, sonra tekrar sudan bahanelerle yine erteliyorsunuz. Şartlar daha iyi olsun, ekonomi daha iyi olsun, biraz daha para biriktireyim, kariyer yapayım, çocuklar büyüsün, kiradan kurtulayım, güzel bir araba alayım, okuyacağım daha yüzlerce binlerce kitap var, onları hele bir okuyup bitireyim ve benzeri mazeret ve korkular nedeniyle güzel niyet ve hayaller ertelenir ve yarım bırakılır. İşte azalan niyet kanunu tam da burada devreye giriyor. Bir şeyi sürekli erteleyip öteleyince zamanla o çok hoşlandığınız şeyden hoşlanmamaya ve onu istememeye başlayacaksınız. Bu hayatta bir şeyin devamı varsa değeri vardır sevgili dostlar. Zaten cesaret dediğimiz şey o işi elimizden gelenin en son damlasına kadar, en iyi sonuçlanıncaya kadar iyi niyet ve sabırla çalışarak yapmaktır. Sonrasında zaten inanın sonucunda pek bir önemi yok. Neden mi? Çünkü o sonuç senin istemediğin bir sonuç bile olsa ve seni birazcık üzse bile o sonucu almak için yaptığın çalışmalar seni tecrübe ve olgunluk ile doldurduğundan sana sihirli başka kapılar açacak demektir. Çünkü bu hayatta yola çıkmanın her zaman bir sihri vardır dostum. Hep hatırla, yola çıktığında sonuç ne olursa olsun hiçbir zaman başlangıç seviyesine dönmezsin. Çünkü artık daha farklı düşünen birisi olmuş olacaksın. Hem zaten tecrübe dediğimiz olay istediklerimizi elde edemediğimizde kazandıklarımız değil midir? İşte bu şekilde düşünüp Yola devam edip yolda kaldıkça mağlup göründüğümüz çoğu durumdan zamanla galip olarak ayrıldığımızı göreceğiz. Çünkü yol yola çıkana ve yolda kalana sihirli bir şekilde açılır. Bu nedenle galiptir bu yolda mağlup. Ey dost, sen yola çık. İnan bana, yol sana hep açık. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.